Sevgili beşler merhabalar. Temel geometrik kavramlar öğreniyorsunuz. Ne öğrendik? Nokta. Aha da şu. Nokta bak burada zaten iki tane var. Bunun adı da ne? İki nokta üst üste. Demek ki nokta aha da şöyle bir şey. Masum, garip. Tamam, noktada problem yok. Doğru. Doğru parçası ışın. Üçü çok karıştırılıyor. Doğru. Bu işin babası doğru. Bakınız. Şöyle bir ok çiziyorsun. Şuraya A, şuraya B desek. Şuraya A, şuraya B dedin mi? Hadi gel bunu bir okuyalım. A B doğrusu. A B doğrusu. Oklar duruyorken A B doğrusu. Bak. Bu şöyle de A B doğrusu. A B'nin üzerine ok çizince de A B doğrusu. Burada harfleri okun üstüne çiziyoruz. Burada da tutup oku harflerin üstüne koyuyoruz. He? Yani sen çift ok gördüğün zaman doğrusu olduğunu bil. Evet, A B doğrusu bu şekilde anlatılıyor. Doğru parçası. Şimdi bu doğru, bu doğru parçası. Doğruyu parçalayacaksın. Şimdi sen şu doğruyu şöyle tuttun ya. Bak doğru bu ya. İki kulağını da keseceğim. Şöyle kulaksız olacak. Şöyle kulaksız olacak. Burası A, burası B. Doğruda iki kulak var. Doğru parçasında kulak mulak yok. İşte bunun adı A B doğru parçası. Yani bunun parçalanmış hali. Yine A B yazarız. Çizgi çizip üzerine köşelerine nokta koyarak da biz A B doğru parçasını anlatabiliriz. Bir de A B yazıp şöyle köşeli parantezler yaparak da A B doğru parçasını anlatırız. Bu üçü de A B doğru parçasını anlatır. Gelelim ışın. Işınlanmak, ışın tabancası, bunları duydunuz değil mi? Işın kılıcı, ışın tabancası falan filan. Şimdi yine her şey doğrudan kaynaklanıyor. Bu sefer doğrunun tek kulağını kesiyorsun. Şöyle. Şu A, şurası B. Bak oku var. Kulağın biri koparılmış. Yani anlayacağın iki ok, oksuz, tek ok. Tek ok olunca da bunun adı A B ışını oluyor. Bunun adı ne oluyormuş? A B ışını. Peki A B'nin üzerine oku koysak ne olur? Yine A B ışını olur.
Bunda iki köşe kapalı. Bunun tek köşesi kapalı. Şöyle olur ve şurayı kapatırsanız kesik olan tarafı kapatıyorsunuz. Bunu unutmayın. Kesik olan tarafı kapalı yapıyorsun. Okun ucunu açık yapıyorsun. Uç tutulmuyor. Bu gidiyor. Çuvala sığmıyor bu. Bu arkadaşımın adı A B ışını. A B ışını, bu da A B ışını. Neymiş? Her şey doğrudan kaynaklanıyormuş. Doğru, doğru parçası ışın. Gelelim paralellik konusuna. Paralellik. İki tane doğruyu alıyorsun. Hı? Şuraya A, şuraya B diyelim. Şu arkadaşta da şurası C, şurası D olsun. Aynı yerden başlıyorlar, aynı yöne gidiyorlar, değil mi? Bu, bunun adı isterseniz D bir, bununki de D iki olsun. Şu an D bir doğrusu D iki doğrusuna paraleldir. Şu şekilde de olurlarsa paraleldir. Şöyle, bu da paraleldir. Hı? Bunu en çok şeyde görüyorum, tren yolunda. Tren yolunda. Yolun biri bu tarafa gidiyor, biri bu tarafa gidiyor. Tren yolu sanki böyle bir paralel değil mi? İşte paralellik bu. Paralellik işareti ya da paralellik logosu. Hı? D bir D ikiye paraleldir nasıl anlatılıyor? D biri yazıyoruz. İki tane böyle paralel çizgi çiziyoruz. Sonra D ikiyi buraya yazdığımızda D bir doğrusu D iki doğrusuna hop paraleldir. Ağzımızdan paraleldir kelimesi çıkmıyor ama işareti koymak için işareti buraya koyuyoruz. Paraleldir demiyoruz. Bu işaret derdimizi anlatıyor. Tamam mıyız? Gelelim diklik. Doğrular birbirini dik keser mi? De keserse nasıl keser? Bak. Gördün mü? Şu D bir doğrusu olsun. Yatay. Bu da dikey. Şuraya da şöyle bir logo daha koyuyoruz. Anam bu ne? D bir, D iki. Bunun durumundan dolayı birbirlerine dik oluyorlar. Bu logonun adı bu arada diklik işareti, yani doksan derece. Bunu da şöyle anlatabiliyoruz. D bir diktir D ikiye. Ters T işareti, T'nin ters bayılmış hali. Hı? T'nin bayılmış hali dikliği anlatıyor. Nokta, doğru, doğru parçası, ışın, paralellik, diklik bu. Bir de dik kesişmeyip de normal kesişenler var. Şöyle. Dik değil. Şöyle hop. Buna da sadece kesişen denir. Dik olunca dik kesişen, normal bu kesişen, bu paralel, bu ışın. Bu doğru parçası, doğru nokta. Konu şimdilik bu kadar. Elimdeki kalem neye örnektir mesela? Hangisine? Doğru mu? Doğru parçası mı, ışın mı? Bir taraf kapalı, bir taraf açık olduğu için ışındır. Anlaşıldı mı sevgili beşler?